Radura işareti ne anlama geliyor? Market alışverişi yaparken ürün üzerindeki etiketleri okuma alışkanlığınız var mı? En son ne zaman bir ürün etiketini incelediniz? Market raflarında veya internette dolaşırken ne zaman etiket karşılaştırması yaptınız? Çoğumuz zaman darlığından ürünlerin üzerindeki etiketleri okumuyoruz. Lezzetini sevdiğimiz ürünleri alıyor, son kullanma tarihini kontrol edip tavsiye edilen süre içinde tüketmeye çalışıyoruz. Gıdamızın topraktan ürün aşamasına gelene kadar karşılaştığı işlemleri düşünmek bile istemiyoruz. Dört bir yanımız genetiği değiştirilmiş organizma içeren, fruktoz şuruplu, pestisitli ve koruyuculu besinlerle öyle bir çevrilmiş ki kaçamayacağımızı düşünüyor olabiliriz. Avrupa'da birçok ülke bu yöntemi kullanmaktan vazgeçse de Türkiye'de 1999 yılından beri yasal olarak bazı gıdaların raf ömrünü uzatan bir yöntem kullanılıyor. Işınlama. Muhtemelen şu an mutfağınızda bulunan baharatların, bazı taze sebze ve meyvelerin, patatesin, soğanın, baklagillerin paketlerinde şimdiye kadar fark etmediğiniz radura işareti var. Belki de bu işareti daha önce gördünüz ama size muhtemel bir tehlikeyi çağrıştırmadı. Uluslararası kabul görmüş olan radura adı verilen bu sembol, gıdanın ışınlandığını ifade ediyor. Bu konuda dile getirilen işaretin şekli ve rengi bakımından yeterince uyarıcı olmadığı konusundaki eleştirilere karşın, insanların etiket okuma alışkanlığı kazanması ve bu gibi işaretlerin anlamları konusunda bilinçlenmesi gerektiği uyarısı yapılıyor. Gıda ışınlaması, gıdanın iyonize radyasyonla muamele görmesidir. Işınlama, bir gıda koruma yöntemi olarak gıdadaki bazı zararlı organizmaları öldürürken onun raf ömrünü de uzatıyor. Peki ticari anlamda pek çok faydaları olan bu işlem gıdanın besin değerini öldürüyor mu? Bu gıdaları sürekli tüketmek besin yetersizliğine neden oluyor mu? En önemlisi bu yöntem tüketildiği anda ya da zamanla insan sağlığını tehdit edecek boyutta etki ediyor mu? Maalesef bu soruların bir yanıtı yok. Gıdalar ışınlandığında besin değerini yitirdiğine veya sistematik olarak ışınlanmış gıdayı, kuruyemişleri, baharatı, bakliyatları, etleri ve balıkları tüketen insanların vücudunda radyasyon birikeceği yönünde bir bilgi de yok. Bu durumun kanser vakalarını artıracağı şüphesi bazı hekimler tarafından dile getirilmekte olsa da kanıta dayalı herhangi bir bulgu bulunmamaktadır. Hatta bu konu hakkında iki farklı görüş bulunmakta. Gıda mühendisleri ve hekimleri bakteri için zararlı olan ışınların insan için de zararlı olduğunu savunuyor. Ancak bir diğer görüş ise ki yine bilim insanlarınca değinilen bu işlemin çok gerekli ve faydalı olduğu yönünde. Yani gıda ışınlamasının avantaj ve dezavantajları bilim insanlarının fikir ayrılığına götürmüş durumda.
Peki Türkiye'de hangi gıdaların ışınlanma izni var? 1. Soğan ve kök bitkiler. Filizlenme ve çimlenmeyi önlemek amaçlı. 2. Taze sebze ve meyveler. Olgunlaşmayı geciktirmek, böceklenmeyi önlemek ve raf ömrünü uzatmak amacıyla. 3. Baklagiller. Kabuklu yemişler, kurutulmuş meyve ve sebzeler. Böceklenmeyi önlemek, mikroorganizmaları azaltmak ve raf ömrünü uzatmak amacıyla. 4. Çiğ balık, kabuklu deniz hayvanları. Patojenik mikroorganizmaları azaltmak, raf ömrünü uzatmak amacıyla. 5. Kanatlı kırmızı et ve ürünleri. Patojenik mikroorganizmaları azaltmak ve yine raf ömrünü uzatmak amacıyla. 6. Baharatlar, kuru otlar ve bitkisel çaylar. Böceklenmeyi önlemek, patojenik mikroorganizmaları azaltmak amacıyla. 7. Hayvansal kökenli kurutulmuş gıdalar. Böceklenme ve küflenmeyi önlemek amacıyla. Almanya 1. Dünya Savaşı'nda askerlerin gıdasını uzun süre korumak amacıyla ışınlama yöntemini kullanmış ve savaş bitiminde vazgeçmiştir. Sonra uzun süre kullanmamış ancak günümüzde 3-4 gıda ürününde üst sınırını belirlediği dozda ışınlanma tekniğini kabul etmektedir. İngiltere, Fransa gibi bazı Avrupa Birliği ülkeleri de ışınlanma dozlarının üst sınırı belirlenmiş olarak ışınlama yöntemi kullanılmasına izin vermektedir. Kısa tedarik zincirinin çok önemsediği Danimarka'da bu yönteme izin verilmez. Dünya geneline bakıldığında Brezilya'da ve Meksika'da doz sınırı olmadığını ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Avrupa ülkelerinden biraz daha yüksek bir doz sınırı ile uygulandığını görüyoruz. Türkiye'de de benzer şekilde az önce saydığımız gruplanan gıdalara doz sınırı ile ışınlama uygulaması izin verilmektedir. Organik ürünlerde ise bu izin geçerli değildir. Işınlanma dozu fazla olursa insan vücudunda kansere yol açtığı konusunda da bir kanıt bulunmamaktadır. Ancak gıda ışınlanmasının doz ayarı yanlış yapıldığında gıdanın besin değerini çok azalttığı, kötü yağ oranının arttığı ve gıdalarda serbest radikaller oluşturduğu biliniyor. Serbest radikallerin insan bedeninde yaşlanma ve kanser gelişimine neden olabileceği de kabul edilen gerçeklerden biridir.